Da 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 da.
Rica ediyorum. Eski günlerdeki gibi İstanbul Hanımefendisi ses tonuyla günaydın, hoş geldiniz.
Evet. Günaydın.
Günaydın.
Bundan sonra böyleyiz Mehmet. Kaç dakika dayanabileceğim bilmiyorum ama.
Ben... Yeter ki siz olun ya.
<laughs> Ya.
Ben bu şarkıyı
Senin şarkılarda anın çok zaten.
Evet.
Nesrin Sipahi'nin söylediği bu gerçekten kıymetli eseri İbo Show'da söyledim. Hülya Avşar Show'da söyledim. O kadar kolay ki söylemesi bunu. Aynı ritimle gidiyorsun. Ne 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 ne. O yüzden sesin çıkabiliyor oralara.
Ufak ufak yükselebiliyorsun.
Yükselmiyorsun.
Büyük bir performans.
Mikrofon aradım söyle diye.
Beni?
Söylesene. Evet, mikrofon aradım.
Büyük bir performans.
Hayatım ben, hayır hayatım ben orkestra olmadan gerçekten söyleyemiyorum.
Betül'ün mikrofonu yok mu? Ne? Ay çok pardon.
Şimdi bir ses tonu falan almam lazım.
Tabii R, yaz uydurdum
Pardon.
<laughs> Hayır, çıktığım programlarda o kadar profesyonel orkestra vardı ki beni oradan ayarladılar.
bayağı R. Betül ver, ver. Ver mikrofonu. Ben verirsem Ece dayanamaz.
Yok ya. Benim sahnem iyidir ama.
Ver.
Bence de.
Ah!
Ver.
Bence de.
Şimdi karşınızda bülbül sesiyle Ece Erken.
Ece! Bülbül sesi demeseydin iyiydi.
<laughs>
Şu an gel birlikte seslendiriyoruz gel.
Ben nereden çıktım?
Birlikte sahne almışız tamam. Mehmet de bizi izlemeye geldi.
Tamam.
<laughs> Tamam.
Bekleme geçen yılları.
Öyledir ne yazık ezelden beri. Kimi benim gibi sever gönülden, kimi senin gibi el olur gider. Kimi benim gibi sever gönülden, kimi senin gibi el olur gider.
La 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 la.
Oo.
Aha.
Evet.
Bak işte.
<laughs> Nameler.
Evet, nameler.
Tamam, bence oldu. Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Şarkı müzik olayında da Ece Erken deyince duracağız.
Mehmet de gazinoya gelmiş prodüktör gibi.
Prodüktör diyor Yaşar.
Albüm yapacak mısınız Mehmet Bey?
Çok iyi.
Yani görüşelim. <laughs>
Görüşelim mi?
Aşk olsun der ki insan arkadaşlarına sesiniz şahane. İnsanlar birbirlerini böyle motive ediyor.
Abi zaten şahane, o yüzden görüşelim diyorum hayatım.
Heh, tamam. Hemen albüm geliyor.
Çok mersi.
Hemen.
Hemen.
Benim bak sahnemiz iyi ama.
Önce tek şarkıyla çıkalım. <laughs>
Tamam. <laughs> Tek tek riske atmaya gerek yok. Maliyetler yüksek.
Bir görelim, birbirimizi görelim.
Maliyetler yüksek. Günaydın işte. Biz böyle başladık bugüne. İnşallah sessiz sakin böyle güzel bir gün geçireceğiz. Benim kameramda bakın kim var, Aydın abicim. Onunla başladıysam güne zaten gün şahane geçer. Seni seviyorum Aydın abicim. Kalbimden geçti. Hadi bakalım başlıyoruz şimdi.
Hepimiz seviyoruz Aydın abi.
Evet. Hepinizi seviyoruz arkadaşlar.
Haberin olsun. Heh.
Ama Aydın abinin yeri başka tabii ki.
Çiçek böcekle başladık.
Evet.
Evet, herkes herkesi seviyor.
Evet. Huşu içinde.
Sevgi dolu bir programız biz.
Bugün ben yüksek sesle konuşursam beni uyar.
Ben de konudan konuya atlarsam sen de beni uyar.
Sana bu görevi veriyorum. Tamam peki.
Tamam.
Biz <laughs>
Ben de araya girersem bir herkes bir şey söylüyor. Ne bileyim, ben de katılayım istedim bugün.
Tamam peki.
Çok müsaitim o yüzden.
Alt altta yazacağız kimin ne yapması gerektiğini.
Çok müsaitim o yüzden.
Tamam, sakin sakin başlıyoruz tabii ki. Adana sevdasıyla mı başlasak? Adanalı sayılırım ya ben de.
Aa, ben de yarı Adanalı sayıyorum.
Evet.
O yüzden biliyorum.
Bir taraftan Mersin'e gidiyorum zaten hafta sonu. Adana, evet, çok sevdiğim kız arkadaşlarımın yanına gidiyorum.
Aa, ne güzel.
Burcu Kara, eşi Adanalıymış, bilmiyordum ben.
Adana'ya çok sık gidip gelmesi gerekiyormuş. Çok güzel de bir video paylaşmış. Bir izleyelim. Adanalılara da selam olsun diyerek üzerine konuşalım. Sıcak 20 derece.
Yani buradan Kozan'a selam olsun.
Ya Burcu canımızı çektirdin ama olacak iş değil ya.
Evet. Eşinden daha çok, bak yalnız yutkundum. Eşinden daha Adanalı olmuş.
Sabahları ne yenir bilirsin.
Ciğer. Kimyonu koyacaksın,
Şu saatte yenecek en güzel şey.
Peki ağır gelmiyor mu?
sumağı koyacaksın. Hiç.
Mesela sabah ciğer yiyorsun.
Hiç.
Hiç.
Günün nasıl geçiyor?
Çok iyi geçiyor.
Çok güzel.
<laughs> Çok iyi geçiyor.
Dene Ece, çok güzel geçiyor.
Sen bir ciğer yesen.
Ay.
Bak hep söylüyorum, yine söyleyeceğim. Kahvaltıda öğlen yemeğinde ne yiyeceğiz, akşam ne yiyeceğiz diye konuşulan bir memleket.
Aynen öyle.
Yani <laughs> yemekten
Vallahi aynen öyle.
Adana.
kalkıyorsun, ne yiyeceğiz? Ne tatlı yiyeceğiz?
Aynen.
Nereye gideceğiz? Yani kebapçıları ayrı, tatlıları ayrı, kazan simidi ayrı, bici bicisi ayrı, şırdan ayrı, bumbar ayrı. Çok güzel bir yer ya.
Halka tatlısı ayrı.
Efsane.
Ben aile dizisinde Kıvanç Tatlıtuğ babaannesi, anneannesine miydi?
Babaannesini bici bici yemek için götürüyor.
Evet, babaannesini tatlı yemeğe götürüyor ya, Adana'nın o meşhur tatlısını.
Bici bici iyi mi?
Bici
Bici bici.
Hı.
bici, bici bici canı istiyor. Ya o sahnede bile izlerken bile Allah'ım dedim ya, olsa da yesek dedim ya, o kadar insanın canı çekti.
Tabii.
Şimdi hele sabah sabah iyi oldu yani buna
<laughs> Baksana
Ama
başlamamız.
ciğerlere.
Nur Tuğba güzel anlattı. Adana'da gerçekten öyle. Sabah kalkıyorsun, yemek yiyorsun ya. Ve öğünlerde konuşuyorsun ne yiyeceğini. Çok güzel anlattı.
Evet.
Ama bir şey söyleyeceğim, burada da konuşuyoruz.
Aynen.
Ama orada bir farklı, orada bir farklı.
Ama orada bak ve yiyorsun.
Burada da ne yiyeceğim diye konuşuyoruz.
Tepe tepe yiyorsun yine hala. Sürekli evine gittin ya birine misafirliğe. Tokum deme şansın yok.
Toksan sorun değil, yine yemek yiyorsun.
İmkansız.
Tok olsan da.
Yediriyorlar çünkü.
O zaman zayıfları, hani nasıl kilo alırız diyenleri Adana'ya <laughs> bekliyoruz efendim diyelim.
Evet. Hepsinin yeri ayrı. Olcay da diyor ki hafta sonu Adana'dan gelin aldık biz diyor.
Aa,
Öyle bir börek yapmışlardı ki diyor. Tadı damağımızda kaldı diyor. Selam olsun herkese.
Mutfakta da iyiler.
Mutfak, hem de ne.
Mis.
Teyzemler orada yaşıyor. Madem bu vesileyle Aysel teyzeciğim, Serap teyzeciğim öpüyorum sizi. Burcu Kara da Ferdi Tayfur.
Başka Adanalı kim vardı ya Adana'ya giden?
Necip Memili var.
Necip Memili.
Levent Özdilek var. Adanalı.
Başka?
Kim Ferdi Tayfur'u
Ferdi Tayfur,
Ferdi Tayfur vardı.
söyledim.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Başka kim var?
Adana ya Kıvanç Tatlıtuğ asıl
Müslüm Gürses de Adanalı. Müslüm Gürses de Adanalıydı. Sabahtan beri bahsediyoruz.
Evet, Adanalı.
ya.
Müslüm Gürses de Adanalı değil mi?
En önemli Kıvanç
Evet.
Ha, aslen Urfalı ama Adana'da doğma büyüme Adanalı.
Tatlıtuğ. Aa, o yüzden de bak Kıvanç o yüzden de güzel yemek yapıyor.
Evet. Ama Kıvanç.
Ona bağladık yine.
Ama ders tabii bir yetenekli, bir de üstüne ders aldı.
Vay vay.
Çok iyiydi.
Londra'da.
Burada da aldı. Önce burada aldı.
Burada da mı aldın?
Maslak'ta aldı. Sonra gidip orada aldı.
Anladım, anladım.
Ama zaten Adanalı bir mutfağa merakı var zaten.
Tabii.
Evet.
Öyle, mutfağa doğuyoruz. Öyle bir şeyimiz var.
Kesinlikle.
Kıvanç Tatlı şeker pancarı yeniyor, evet Olcay. O görülen şey şeker pancarıydı. Onu böyle sokakta satıyorlar, yiyorsun. Bir de dikenli incir var Ağustos ayında çıkan.
Sen bizim bütün yemek, bak bizim diyorum, bütün yemekleri saydın.
Bak var ya, efsane bir şeydir. Onu eldivenle böyle giyerler, kalın eldivenle.
Evet, ben biliyorum ya, o yüzden.
Dikenli incir çok sağlığa faydalı.
Şu an bak kahvaltıda herkesin canı Bir şeyler istedi ve daha çok yiyorlar bizim yüzümüzden. <laughs> Böyle kaslı maslı bir şeyler mi koysanız, hani sporu da hatırlatsak.
Tabii.
Veya işte Mehmet'i gösterelim. Mehmet kaslarını göster bakayım. <laughs>
Ben koyu giyindim bugün. Hiçbir şey belli olmaz.
Derler ya, hani çocuğun derler ya, çocuğum göster bakayım diye.
Şöyle dur. Göster.
Gerçekten öyle gibi oldu çünkü sen aramızda tek kaslı erkek olduğun için gerçekten spor yapıyorsun değil mi?
Yapıyorum. Haftada 5 gün.
Bravo. Haftanın 5
5 mi?
5 günü.
günü.
Hafta içi yapıyorum, hafta sonu hiç yapmıyorum. Hafta sonu dinleniyorum.
Görüyor musunuz? Haftanın 5 günü spor yapıyor. O yüzden o ağzınıza aldıklarınızı böyle yediklerinizi hemen kenara bırakıyorsunuz. Azar azar. O ki neydi? Kibrit kutusu kadar
Evet.
Yok, o olmuyor.
böyle şey peynir.
Onunla karın doymuyor.
Doyar mı?
Ben bizzat bir dönem ben de denedim. Hiç öyle olmuyor.
Evet.
Sofradan aç kalkmak lazım.
Ben o sonra bir baktım tam bir <laughs> kalıp yemişim.
Erkek.
Öyle oluyor.
Şey, kibrit kutusu derken kalıpla.
Öyle başlıyorsun ama olmuyor.
Evet.
Aynen. Peki Adana'ya, tüm Türkiye'ye selam olsun diyerek dün hepimizi şaşkınlığa uğratan bir haberle devam edeceğiz. Murat Cemcir duymuşsunuzdur.
Ay çok üzüldüm.
Evet, çok üzüldüm.
Yoğun bakımda evinde rahatsızlanmış geçen hafta ve hastaneye kaldırılmış 49 yaşında. Yani iç kanama geçirdiği öğrenildi. Biz hastalığa ilişkin detayları da az önce yapımcımız Feraye Hanım söyledi. Vücudun kendi kendine yarattığı bir rahatsızlık. Genetik de olabiliyor elbette ama iç kanama geçirmesine neden olabiliyormuş. Neydi adı? Söyleyeyim bir daha. Bir daha bakıyorum hemen. Yanlış bilgi vermek istemem.
Nazan Nursen yazmıştı ama.
Hemen söylüyorum.
Ay çok üzüldüm ya.
Divertikül diye bir rahatsızlık, bağırsakta küçük cepler demekmiş. Bu ceplerle ilgili olan durumlar hastalığa ve kanamaya neden oluyormuş. Enfeksiyonu çok yükseltiyormuş hastanede.
Günlerdir bir de hastanedeymiş.
Evet evet.
Yeni haberimiz oldu.
Yani biz yeni haberimiz oldu.
Dün bir anda ikinci sayfada çıktı galiba.
Ben şeye baktım, Feraye Hanım söyleyince de ağrı olayı çok yüksekmiş.
Çok ağrıyor.
İnanılmaz ağrı yapıyormuş.
Ay.
Yani ondan sonra fark ediliyormuş zaten. Ama dediğin gibi yani çok, acaba bu kadar ciddi bir şey mi yani kaç gündür orada?
Onu soracağım. Çok ölümcül bir hastalık değildi bildiğim kadarıyla benim de.
Herhalde değil bildiğim kadarıyla.
Ama inşallah kanamaya.
Ama iç kanama normalde tehlikelidir ya. Başka yerlere sirayet ederse hani böyle kan gelirse.
Ay Allah korusun. Ahmet Kural gitti mi biliyor musun?
Allah korusun. Onu ben araştırdım, özellikle sordum. Yani herhangi bir yanıt alamadım ama hastalık başka bir şey.
Mutlaka gitmiştir.
Hastalık başka bir şeydir.
Mutlaka gitmiştir.
Yeni duymuş olabilir mi yoksa söylemişlerdir herhalde.
Ya şöyle yakın ortak arkadaşları vardır. İlla ki duymuştur. İlk günden beri haberi vardır da. Ya ben de Ece gibi düşünüyorum. Mutlaka gitmiştir. Mutlaka
Geçen
Evet.
görüşmüştür.
çarşamba çünkü hastaneye kaldırılmış. Bugün ne? Salı, neredeyse bir hafta olacak.
Bir de
Baksana bir hafta ve hastanede iyi saklamış.
şöyle bir şey var. Hepimizin bildiği Maslak'taki hastane nasıl
Evet.
Ha, orada mı bir de?
saklanmış onu da şaşırdım. Tabii nasıl, hayır nasıl yok burada ben nasıl saklandığına da şaşırdım.
Ben daha uzaklarda zannettim.
Düşün, Defne Samyel'in estetiği de orada oldu.
Evet.
Ona haberimiz oldu.
Doğru.
Bundan haberimiz olmadı. Bu acayip.
Yani nasıl gizli tuttular acaba? Hiç anlamadım.
Allah'ım şifa versin. Fatih Ürek ne durumda?
Çok büyük geçmiş olsun.
Fatih hala uyutuluyor. İnanılmaz.
Geçen gerçekten hani aklıma geldi ve çok üzüldüm.
Kaç gün oldu?
Bir ayı geçti.
Bir aya geçti geçti.
Bir ayı geçti.
Geçti ve hani Mert Silif senin arkadaşın açıklama yapıyordu. Mesela onlar da açıklama yapmıyorlar artık.
Evet, Mert stabil dedi ve artık en son o kadar haber çıktı ki işte kavgalar, gürültüler, işte mirasla alakalı.
Aileler işte şey.
O yüzden ona nokta koymak için son bir açıklama yaptı. Sonrasında bir şey yok. Zaten bizim yanımızdaki hastanede arada ben uğruyorum ama hani çok fazla da kişi yok. Çünkü yapabilecekleri de bir şey yok. Herkes dua ediyor. Fatih Ürek için dualarımızı esirgemeyelim.
Amin.
Bu arada bu apandis gibi bir şeymiş. Hani yani o yüzden hani apandis patlayınca daha sıkıntılı
Hı hı. İltihap kana karışmasın diye.
Tabii tabii.
iltihap oluyor ya. Apandis gibi iltihabın kana karışmaması lazımmış.
Hemen işte zamanında müdahale oluyor. Eğer geç kalınırsa sıkıntı büyük. En son Okan Hoca'ya olmuştu. Geçmiş olsun. Okan Buruk yaşamıştı o apandisle alakalı.
Evet.
Ben o zaman işte Feraye Hanım'ın söylediği hastalığı ona bağlamıştım ama öyle değilmiş. Farklı bir durummuş ama ona benzer bir ağrı yaşanıyormuş.
Ay apandis de çok kötüdür ha.
Gözetim altında tabii. Yani bayılmıştır, bir şey olmuştur. O yüzden de hani çok ciddi anlamda gözetim altında tutulması gerekiyor. En kısa zamanda sağlığına kavuşacağına inanıyoruz.
İnşallah bugün inşallah yani güzel haberler gelir yani.
Güzel bir haber alırız.
İnşallah.
Bir haftadır
Bir hafta olmuş.
İnşallah. Evet.
hastanedeyse değil mi? Güzel haber almamız lazım artık.
Tabii inşallah bugün böyle yani bizi aydınlatırlar en azından bir danışmanları falan. Bize bilgi verirler inşallah.
Ay şu Fatih'le de ilgili bir haber gelsin. Valla Mert'e mesaj atayım ben arada yine.
Vallahi merak ettim. Hepimiz merak ediyoruz.
Evet. Evet.
Hani bütün dualarımız her zaman tüm hastalarımızla ama böyle gözümüzün önünde bazı şeyler yaşanınca daha da çok etkileniyoruz.
Amin. Yani bazen işte gözün önünde yaşanır da hani yapacak bir şey gelmez yani.
Evet, aynen.
Evet, çaresizlik.
Beklemekten başka çaren yoktu.
Aynen.
Allah herkese sağlık versin.
Amin.
Şifa bekleyen herkese de şifa versin.
Amin amin inşallah.
Her şeyin çözümü var. Sağlığın yok işte.
Aynen öyle.
Yani
Yani bazen söyleniyor da lafta kalıyor, slogan kalıyor ama öyle değil yani, anladın mı? Gerçekten dikkat etmek lazım. Yani gerekli ne bileyim kontrolleri yaptırmak lazım.
Testler, tedbirler.
Bir de kaldı ki bu son zamanlarda duyduğumuz bir de şey gibi son zamanlarda bir sürü hastalık haberi duyuyoruz bir sürü ünlülerden.
Çok
Yani Allah yani çok dikkat etsinler ama yani artık
ben söyleyeceğim. Soner abi açıkladığı için söyleyeceğim. Soner Olgun da ağzıma almak istemedi maalesef, kanser şu an ve tedavisi devam ediyor ve o da TV'ye de açıklama yapmış, birçok televizyon programına da çıkmış.
amansız bir hastalığa yakalanmış.
Soner abi inan benim çok geç haberim oldu. Çok özür diliyorum. Çok çok geçmiş olsun.
Sen tanışıyorsun.
Çok eski tanışıyorum.
Tamam.
Şafak'ın balıkçısı vardı ya, o mekanda sahne alıyordu Soner abi.
Evet evet.
Biz o vesileyle tanıştık.
Ruhu şad olsun Şafak abinin de.
Allah rahmet eylesin rahmetli eşimin. Ama o kadar da iyi bir adamdır ki hala mesela o sahneye çıkmaya devam etmeye, yaşama azmi helal olsun.
Aa, helal olsun ha, maşallah.
Ve eşine de buradan ayrıldılar gerçi ama Özlem birlikte sahne alıyorlar. Hepsine geçmiş olsun dilemek istiyorum. Kızı da İngiltere'deymiş şu an. Ama Tedavisini aksatmıyor ve çok güzel bir şekilde ilerliyormuş. Hani kötü bir şey yokmuş, kötü bir şey aklımıza getirmiyoruz. Allah şifa versin Soner Olgun'a da.
Amin amin.
Amin. Senin söylemen üzerine zaten öğrendim ben de. Programa çıktığında da üzerime alınmamaya çalıştım. Gayet iyiyim, konserlere devam ediyorum demiş.
Evet, sadece çok zayıflamış.
O kanser
Ama o
İnanılmaz zayıflamış.
çok fena bir hastalık.
tedavi de görüyorsun yani o mecburen yani olmaz yani
Evet, tedavi görüyor. Evet.
Kemoterapisi.
yine Allah korusun yani öyle olsun da inşallah.
Bir tek gösterge o işte yani hani anlamıyorsun, sahnede falan baktım ben, videolarına baktım.
Sadece oradan anlıyorsun. Böyle şey vardı.
Sadece zayıflamış.
Şey var ya, hızlı kilo verdiğinden zaten şüphelenirsin yani zaten.
Evet, evet, evet.
Allah'ım şifa versin tüm hastalara.
Son zamanlarda diyorum ya çok üzücü bu hayatımızdaki böyle seyrettiğimiz, gördüğümüz, dinlediğimiz bazı ünlü insanların, gıptayla da dinlediğimiz, sevdiğimiz insanların böyle birer birer hastalıklarını duyunca çok üzülüyoruz yani.
Hastalığa evet kapılması çok üzüyor insanı.
Maalesef. Şimdi aslında tartışılacak bir konuya geçeceğim. Fikirlerinizi çok merak ediyorum. İzleyicilerimizden de bu konuda yorum yapmasını rica edeceğim. Aile ilişkileri üzerine Kaan Taşener'in farklı bir açıklaması var. Hani hep böyle bize dayatılan aile kavramından çok daha farklı bir yorum yapmış Aslı Şafak'ın programında. Ne demiş izleyelim. Üzerine siz de lütfen gel konuşalıma yorumlarınızı yazın.
Vallahi önce ben başlamak istiyorum. Yani kendi sınırlarını keskin bir çizgiyle çizmiş, belirlemiş. Ama burada da şöyle bir şey var. Kendi yaşadığı değil de acaba çevresinde yaşadığı bir aile ortamından mı acaba etkilenerek söylendi diye merak ediyorum.
Ben hak verdim. Neden hak verdim biliyor musun?
Mesela
Herkes anne baba olamıyor ve gerçekten de ya daha 2 gün evvel ana haberlerde kendi yeni doğmuş bebeğini yakarak çöp kutusuna atan bir anne müsveddesinin müebbeti isteniyor.
abi
Ağırlaştırılmış müebbeti isteniyor. Sonuna kadar arkasındayım kararın.
evet sonunda.
Şimdi öyle anne babalar var ki babaları da görüyorsun, çocuklarını dövüyorlar ite kaka. Eğer kötü yetiştiren anne baba varsa tabii ki onlardan uzaklaşmak, belirli bir yaşa ayakların yere bastığında uzaklaşmak en iyisi. Bazen diyoruz ya, anne olunca anneliğin değerini anladım. Bu kötü anlamda da olabilir biliyor musun?
Evet.
Anne olunca öyle kötü yetiştirildim ki aslında bakıyorum ki ben nasıl anne olunur onun cevabıyım diyebiliyorsun kendi kendine.
Yani evet doğru.
O yüzden katılıyorum, her anne baba iyi değildir.
Ama her yetiştirişte hani dediğin örnekte de şu var. Herkes öyle olamıyor. Değişik travmalarla da büyüyebiliyor. Ne yapıyor? Bunu da ailesine, yakındakine, çevresine bunu hissettirebiliyor. Yani kötü anlamda yani beklenmedik psikolojik duygu durum bozukluğu, duygu durum bozukluğuyla alakalı.
Zaten diyorsun o da kötü yetiştirilmiş. Ama bazen çok sevgisizlikten sevgi dolu bir çocuk da doğabiliyor yani.
Daha tamam işte diyorum ya nadiren, o dediğin nadiren oluyor.
Kendini yetiştiriyor. Evet.
Daha çok travmaya müsait oluyorsun. Ne yapıyorsun? Kötü anlamda yani Allah affetsin de işte Travmatik büyüdüğü için o da etrafına kötü enerji, kötü bir olumlama, kötü yaklaşım oluyor. Hani ben böyledim, o da daha beter olsun. O kafa da var insanlarda.
Siz konuşurken bir taraftan Kaan Taşener'in ailesi hakkında bilgi almaya çalıştım. Mesela şu çok önemli bir ayrıntı bence. Hani internette genelde hepimizin hayatında bazen yalan yanlış bilgiler oluyor ama Kaan Taşener'in babasıyla ilgili, bak direkt cümleyi okuyorum.
Muhakkak.
Kamuya açık, doğrulanmış bir isim veya meslek bilgisi bulunmuyor. Demek ki bugüne kadar babasından bahsedecek hiçbir röportajı ya da bir ilişkisi gündeme gelmemiş. Şöyle düşünün, kaç senedir var Kaan Taşener hayatımızda? En az 10-15 senesi vardır.
Fatma Gül'ün suçu neden hatırlıyorum ben.
Evet, direkt orada. Yani annesi de mesela oyuncuymuş Selma Taşener. Babasıyla ilgili bir bilgi yok. Yani buradan tabii ki şu savı çıkarmamız doğru olmaz. Babasıyla ilişkisi iyi olmadığı için böyle bir açıklama yapmış. Belki de öyledir, bilinmez ama yaptığı açıklama bence doğru. Gerçekten doğru. Bazı insanları hayatımızdan kim olursa olsun uzaklaştırmamız gerekiyor.
Yani
Herkes şanslı doğmuyor. Herkesin annesi babası onu çok severek büyütmüyor. Yani burada kötü örnekler vermek istemiyorum ama senin az önce söylediğin gibi çok daha beterini yapanlar var. Çocuğunu çok zor şartlar altında başkalarıyla yani
var var. Ben öyle olmayacağım diyerek hani daha iyi bir aile hayat sunanlar da
evet.
Ben herkese anne, kusura bakmasın vallahi kimse.
var.
Ben herkese anne diyemem, herkese baba diyemem. Bir şöyle bir durum oluyor. Ama annendir. Yapma. Seni 9 ay karnında taşıdı.
İşte ben onu kabul etmediğim tek durum odur yani.
Evet ya, 9 ay karnında taşımış olabilir ama anne annelik yapmadıysa da, anladın mı? Hani ben ona yeterince saygımı gösteririm ama benden sevgi beklenemez öyle bir durumda.
Bekleme bile zaten.
Yani sürekli bir beklenti içinde olan bir aileyle yetişmek çok kötü
Zor.
Ya bir de senin dediğin şöyle görüyorsun yani.
bir şey ve zor bir şey. Bence Kaan'da sıkıntı var aile konusunda.
Evet zaten büyük zaten ya söylediğinden de belli de işte senin dediğin de çok güzel bir detay söyledin.
Hani çevresinden görüp de değil.
Bu şekilde olduğu zaman da hep idare edilir ya. İşte sen böyle yaparsan da bu insanlar sınır tanımıyor ve devam ediyorlar hep aynı şeyleri tekrar etmeye.
Evet.
E ondan sonra da işte o kötü durumlar, sonuçlar kaçınılmaz oluyor. O yüzden de biz sınır tanımayan insanı idare etmemek gerekiyor.
Biz de aslında yanlış yapıyoruz bazen. Hayır, hatırlamıyor musunuz mesela Özcan Deniz'le Ercan Deniz olayında bile hani ilk tabii bu kadar olayların büyüyeceğini düşünmediğimiz için ilk birleştirici olmak istedik.
Hı hı. Evet.
Etle tırnak ayrılmaz. Hayır, ayrılıyor. Eğer benim
Gayet de ayrılır yani.
Ayrılması gerekiyorsa yapacak bir şey yok.
kardeşim para gözüyle görüyorsa, kardeşim bana kardeşlik yapmadıysa, kötü günümde bir şeye ihtiyacın var mı demediyse kusura bakma etle tırnak ayrılır.
Kusura hep isteyen tarafta olmuş. Yani derler ya bir gün benim hatırımı sormuyorsun.
Evet. Heh.
Lan bu adam ne yapar? İşe gidiyor gece gündüz. Ben gece gündüz çalışacağım, bir emek vereceğim. Sen üstüne kalkıp benden hep ver, hep ver. Bir kere vermeyince de ortalık yangın yeri. Bu olacak iş değil.
Olmaz. Etle tırnak ayrılıyor işte o zaman da.
Tamam, et ayrılıyor. Orada da bazen biz neyi savunduk? Aile bağları. Dedik ki hani yapmayın, etmeyin. Sonuçta göz önündesiniz. İnsanlara değil mi? Bu şekilde gündeme gelmeyin. Aslında biz iyi niyetli yaklaştık. Ama biz iyi niyetli yaklaştıkça başka mecralar da iyi niyetli yaklaştı. Hani taraf olmak yerine. Ama yine ne oldu? Yine olaylar çığ gibi büyüdü.
Ne oldu? Hani idare etme var ya, idare etmedi Özcan Deniz, iyi yaptı.
Evet.
İdare etmedi ve hep ket vurdukça insan daha üstüne koyarak gitti Ercan Bey de. Daha da üstüne gitti, saldırdı.
Bazen silmesi gerekiyorsa silecek.
Gerekiyor. Silmen gerekiyorsa ben de hala savunuyorum senin dediğini. Ben de silmem gerekiyorsa silerim. Yani ben zaten en yakın kan bağlarımdan başladım silmeye. Bana zarar verenlerden. Ben onları yaparım yani. Ve durma diye lafımın da arkasındayım yani.
Aslında bak konuştukça çıkıyor da hepimizde belirli travmalar var.
Var var.
Bence en çok da gerçekten biraz daha konuştuğumuz gibi oyuncularda. Belki onun arkasına sığınıyorlar. Bir oyuncu, hangi oyuncu hatırlarsınız? Bir oyuncu açıklama yaptı. Ben bu Burcu Esmersoy ya, sunucu. Burcu şöyle açıklama yaptı. Benim bu mesleğe girme sebebim sevgiye açım. Sevilmek. Sevilmek istediğim için.
Daha çok beni görün.
Ama böyle çok ailevi sorunlarını anlattı.
Daha çok beni görün. Çünkü o da ailevi sorunları var.
Ama zaten dikkat edersen normal insanın yapacağı iş değil oyuncu.
<laughs> Yok, asla değil.
Evet.
Değil. Yani orada o şey performansı sergilemek normal vatandaş yapacağı iş değil. Bu ailesinde yaşadığı, etrafında yaşadığı olaylardan sonra belki de bir kurtuluş olarak görüyor.
Evet.
Yani oraya kaçış yolu, evet kaçış yolu olarak görüyor.
Kaçış.
Ama bunu yaparken de başkalarına zarar vermeden yapmak gerekiyor.
Afra Saraçoğlu babasıyla küstü, Amerika'ya gitti, barıştı.
İşte diyorum ya bak oyuncularda normal şey yok.
Serenay Sarıkaya'nın babasını biliyor musun? Hiç gördün mü?
Hiç görmedim.
Hiç görmedik.
Hiç görmedim.
Enteresan yani, anladın mı?
Hep annesi üzerinden konuştuk.
Mutlaka bir şey vardı.
Yani hiç babasıyla alakalı konuşmadık.
Aile bağları en kuvvetli olan oyuncu kim size göre? Feyza Civelek dermiş.
Yine bana yine şey aile <laughs> bana aile bireyleri en kuvvetli, yani aile bağları en güçlü dersen ben yine ilk aklıma Cem Yılmaz geliyor.
Ay Feyza'nın açıklamasından sonra konuşacağız ya.
Her fırsatta anne babasıyla abisiyle
Evet, oyununda da
Evet,
örnekler veriyor.
çok
çok
O çok böyle
bahsediyor.
doğru, çok doğru.
ailesini hatta kız
Hande Soral.
kardeşini falan hatırlıyor musun? Eşini Tolga'yı falan devamlı hep dilindedir yani.
Evet. Biz gittiğimizde de kız kardeşi vardı.
Doğru. Kardeşi oradaydı.
Yani aile bağları mesela bana ilk güçlü dediğinde ilk o gelir. İkincisi de şey gelirdi yani yok gel onu söylemeyeyim. Şimdi düşününce aklıma başka bir şey geldi.
Hande Erçel var, ablasıyla ilişkisi.
Evet, evet ablası
Yani
Ablasıyla
ilişkisi.
maalesef erken zamanda kaybetti.
ilişkisi ama annesini evet erken zamanda kaybetti. Çok böyle hayır böyle sürekli annesi babasıyla birlikte görülen ünlülerden kim var aklınızda kalan?
Zor. Benim aklıma gelmiyor. Anne babayla.
Anne baba sürekli böyle poz veren.
Yok ki.
Cem Yılmaz dışında var mı? Benim hala aklıma gelmiyor.
Bir şey söyleyeceğim.
Hiç aklıma gelmemesi.
Alişan var bir de. Alişan var, ailesine çok ciddi anlamda destek olan.
Alişan, evet doğru. Annesinde babasında ayrı yer.
Evet.
Arda Turan doğru.
Arda Turan, doğru söylüyorsun Yaşar.
Tabii Arda Turan devamlı ailesiyle bir araya gelir.
Evet.
Hatta şeydir, anne babası yanı sıra kardeşiyle, kardeşlerin eşiyle falan devamlı hep bir araya gelir.
Evet.
Kolay değil. Hiçbir şey dışarıdan göründüğü gibi de değil.
Evet doğru.
Bunun da altını çizelim.
Farkında mısınız?
Yani.
Binlerce isim var. Oyuncu, sunucu, şarkıcı. Aklımıza ne kadar az kişi geldi.
İşte aile bağları işte demek ki olan.
Şu üç kişiyiz şurada. Kuvvetli olan, gösteren bunu.
Valla ben hala da burada diyorum ya, Oraya bir numara işte Cem Yılmaz'dır. Ne kadar güzel, nazar etmeyelim.
Cem Yılmaz çok doğru bir örnekti.
Evet.
Yani çok iyi.
Ve bak ne kadar da yıllardır da başımız şeyde zirvede yıllardır da var.
Evet, anne babasıyla en kuvvetli.
Belki de en kuvvetli Cem Bey.
Anne babasının devamlı oyununa gitmesi.
Beyazıt Öztürk annesi aklıma geldi.
Ay evet.
Aa hiç hep annesiyledir.
Beyazıt Öztürk.
Hep beraberdir.
Evet, hep annesi. Murat Boz annesi.
Ha.
Başka böyle düşününce aklımıza geliyor ama böyle çekirdek <laughs> aile olarak çok yok. Ya kayıplardan kaynaklanıyor ya da hani bazı sorunlardan kaynaklanıyor.
Kim?
İzleyicilerimiz yazsın. Evet, Hülya Avşar doğru.
Hülya Avşar da bağlı.
Evet.
Emral Avşar
Hülya Avşar mesela eski kayınvalidesiyle de sürekli bir arada.
kaybettiğinde ne kadar üzülmüştü.
Yani o başka bir aile ilişkisi var orada da. Yani güzel bir ilişki var ayakta tutulmaya çalışılan.
Hmm.
Sibel Can annesine çok düşkün.
Öyle çocuklarına da
Evet,
İnanılmaz.
çok.
çocuklarına da çok.
Hadise annesine düşkün. Böyle düşününce aklımıza
Ama şöyle
Hadise annesiyle büyük kavgalar, tartışmalar yaşamıştı.
geldi. Ama sonradan barıştı.
Sonra barıştı ama hani onun da yaşadığı
Ha. Kız kardeşiyle sorunluydu.
ya bazı insanlar örnek gösteriyorsun ya mesela.
şeyler vardı.
Ya çoğu insan var aslında, ne bileyim mesela Hadise diyorsun. O da ailesiyle sorunlar yaşadı. Mesela Kıvanç diyorsun. O da sorun yaşadı abisiyle.
Abisiyle yaşadı.
Ailesi. Yani bakarsan yani bir dönem hepsi bak bir dönem bir şeyler yaşanıyor. Ama bazen şöyle bir şey var. O yaşanmışlıklar acaba daha sonra daha çok mu bağlıyor birbirlerine?
Belli olmuyor. Bazen de kopuşa neden oluyor.
Oluyor aynen aynen. Mesela diyorum
Seda Sayan.
Doğru.
Seda Sayan'ınki çok güçlüdür bu arada, doğru.
Oğluyla da anne.
Tabii.
Siz yazın, biz de aklımıza gelen herkesi tek tek söyleyelim. Kim geldi?
Ya Dilek Kant Yılmaz izleyicimiz, onu okumam lazım. Günaydın Ece Hanım. Hani bugün tayt tişört giyinip Can Yaman'ın yaptığı sporu yapacaksınız.
Doğru söylüyor hanımefendi.
Nasıl? Çok haklısınız.
Evet ben de onu seyrettim, onu söyleyecektim, unuttum.
Doğru söylüyor.
Yarın yapacağım o hareketleri.
Ama bak hiç aklımıza gelmedi.
Ben yokken mi?
Benim de Perşembe sen de tayt giy.
Ben yokken yapıyorum.
<laughs>
Bak konu nereye geldi. Ne güzel.
Tek başıma yapmayayım hareketi ya.
Yukarıdan diyorlar ki Ece, reklam arasında diyorlar gitsin Ece giysin tayt tişört.
Ben geç, yarın yap, yarın.
Yanında var mı ki acaba?
Taydım yok.
Yarın yap, yarın.
Tayt dedi ya.
Mehmet'i duydunuz yarın yap diyor. Perşembe beraber yapalım mı?
Yok yok ben yapmam.
Spor.
Yok, spora karşıyım.
Ay. <laughs> Tamam.
Hani 5 gün yapıyordun haftada?
O sporla bu spor bir değil hayatımda.
Anladım.
Ya bu arada Dilek Kanıt Yılmaz'a çok teşekkür ederim. O kadar tatlısınız ki.
İyi, hatırlatma için teşekkür ederim. Yani.
Vallahi çok tatlılar ya. Gerçekten haklısınız.
Helal olsun.
Sıkı takipçilerimiz.
Sadık bir izleyici. Sadık bir izleyici.
Unuttuk ayol. Hiç aklımın ucundan bile geçmedi beni.
Benim de sus unutmuştum ne güzel.
Hiç. Neyse Gökçe Bahadır'a geçeyim ben. İbrahim Selim'e konuk oldu. Çok güzel açıklamaları var ama küfürle ilgili. <laughs> Küfür edip edememesiyle ilgili diyeyim daha doğrusu.
Heh.
Ne söylemiş izleyelim.